Soru cevabın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Tek soru dedim ama 3 soru birden arka arkaya yazmış. 2025'in sonuna kadar yapacağım filmlerin listesi hep beynimde. Beraber sizi filme götürmek niyetim. En zevk aldığım şey ne biliyor musun? Zaten onlar olmasaydı ben bu süreçte ilerleyemezdim. Yani yakışıklılığım ve beyefendiliğim soyumdan geliyor. Çünkü benim soyumda Atilla, Cengiz Han, Metehan, Emir Timur, Mustafa Kemal Atatürk, Fatih Sultan Mehmet, Alparslan, Osman Gazi, Bilge Kağan, Türklerin adını tüm dünyaya duyuracağız. Bu işi nereye kadar yapmayı düşünüyorsun? Bu işi sadece bir kez bırakacağım. Biz her zaman en iyisiyiz. Dünyanın en iyisi olmak her açıdan. Gerek Arda Turan gibi, gerek Mete Gazoz gibi, gerek Yusuf Dikeç gibi, gerek Nusret nasıl yapıyordu? Nusret gibi, gerek CZN Burak gibi bunları başaracağım da biliyorum zaten. Burada görebiliyorsan burada da görebilirsin. Soru cevabın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Siz bu seriyi sevdiğiniz için ben devamını çekiyorum. Eğer bu videoya 20 beğeni gelirse part 3'ü yolda olacak, bilginize. Şimdi sizin sorularınızı izninizle açma vakti. Nerede kutumuz? Burada. İlk sorumuzdan başlayalım. Abi dil kanalında neden 6 dil konuşuyorsun? Seni 6'da durduran şey ne? Kardeşim, benim atalarım 6 dil konuşabiliyordu. Ben de onlar gibi olabilmek için, onların yolunda ilerleyebilmek için 6 dili seçtim. Abi video sürecin nasıl oluyor anlatır mısın? Mesela hangi filmi inceleyeceğini çok düşünüyor musun? Filmi bir kere izleyip de mi inceliyorsun yoksa birden fazla mı izliyorsun? Tek soru dedim ama 3 soru birden arka arkaya yazmış. Ben bunu direkt video sürecini anlatır mısın diyerek üçünü birleştireceğim. Video sürecim nasıl oluyor biliyor musun? Video sürecim, şimdi diyelim bir filmi seçiyorum. Hatta film kendiliğinden kafamda oluşuyor. Benim videolarımda hiçbir zaman şu an hangi video çekeyim, diğer hafta hangisini çekeyim diye hiçbir zaman olmadı. Benim hatta o kadar ki 2025'in sonuna kadar yapacağım filmlerin listesi hep beynimde. Yani benim video sıkıntısı yaşamayacağım 2025'te. 2026'sını daha ayarlamadım. Şu an 2025 benim full dolu. Video sürecim nasıl oluyor? Bir tane filmi görüyorum. Onu önce normal bir şekilde izliyorum. Arkasından filmin araştırmasına koyuluyorum. Filmin bilgilerini öğreniyorum. Bu dikkat çekici şeyleri bir yere not alıyorum. Acaba doğru mu değil mi diyerek bunu başka sitelerde de teyit ettiriyorum. Bunların doğru olduklarına emin olduktan sonra şimdi diyelim bu Sitede şey diyor, filmle hakkında bilgi veriyor. Bu doğru mu diye, filmde var mı bu sahne diye ona bakıyorum. Eğer varsa bunu kesin bir şekilde doğruluyorum. Ona göre zaten bir kere izleyişte filmi kesin bir şekilde inceleyemezsin. Sadece düşüncelerini söyleyebilirsin. Benim en az film izleme sürem 5 veya 6 en az o da. Bazen 10 taneye de ulaşabiliyor. 10 kez izlemeye de ulaşabiliyor. Şimdi diğerine geçelim. Geleceğe dair nasıl planların var? İsmim gözükürse sevinirim. Nur kardeşimizden böyle bir soru gelmiş. Gelecekte güzel işler, bizi güzel işler bekliyor. Şahsen bunu siz de göreceksiniz zaten. Benim zaten en büyük hayalim ilerleyen zamanlarda para kazandığımda beraber sizi filme götürmek niyetim. Nasıl diye düşünebilirsiniz. Ben şimdi bu parayı kazandım, tamam mı? Kazandığım zaman ilerleyen zamanlarda sizin şehrinize geleceğim. Diyelim o hafta veya o ay bir film vizyona girecek. Beraber gideceğiz, o filmi seyredeceğiz. Filmde mesela patlamış mısırdı, kolasıydı falan, bunları ben alacağım. Beraber sinema biletim de bana ait olacak. Beraber takipçilerimle sinemaya gitme niyetim var mesela. Yani mesela ilerleyen zamanlarda kendime özel bir film çekmek, filmde oynamak, yani şarkı çıkartmak kendime özel. Kendime özel bir şirket yapıp kendi eşyalarımı orada satmak. Geleceğe dair böyle planlarım var. Gelecekte bizi çok güzel şeyler bekliyor. Bunları zaten hep göreceksiniz. Bu kanalın sıkı takipçileri bunların hep göreceğine şahit olacaklar. Hocam, hayatta en zevk aldığınız şey ne? Hocam, en zevk aldığım şey ne biliyor musun? Bana sen yapamazsın, sen edemezsin diyen insanların, bana nefret besleyen insanların, benim başaramayacağımı düşünen insanların beni sıklıkla takip etmesi, sürekli hikayelerimde, Instagram hikayelerimde sürekli bu nefret eden insanların beni seyrettiğini ve bunu bir kez değil ha, 5-6 kez yaptıklarını, en az 5-6 kez yaptıklarını görmek bana çok büyük bir zevk veriyor. Başardığımı gösteriyor. Zaten onlar olmasaydı ben bu süreçte ilerleyemezdim. Benim en büyük motivasyon kaynaklarımdan biri de onlar oldu. Bana başaramazsın diyenlere inat, yürümeye devam. En sevdiğin animasyon filmi ne? İsmimi söylersen sevinirim demiş Muhammed Yülek. En sevdiğim animasyon filmi Çizmeli Kedi Son Dilek filmi. Ben bayılıyorum bu filme. Animasyon açısından bayağı büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum.
Bu kadar yakışıklı, bu kadar beyefendi ve YouTuber nasıl olabiliyorsun kuzen? Kuzen, yakışıklılığım ve beyefendiliğim soyumdan geliyor. Çünkü benim soyumda Atilla, Cengiz Han, Metehan, Emir Timur, Mustafa Kemal Atatürk, Fatih Sultan Mehmet, Alparslan, Osman Gazi, Bilge Kağan gibi büyük isimler yer alıyor. Ben şahsen onları gururlandırmak ve onlar gibi birisi olmak için yola ilerliyorum. O yüzden YouTuber olmayı seçtim. Çünkü YouTuber olursam tüm dünyaya ismimi duyurabilirim diyerek düşündüm. Şimdi direkt demeyin bana, abi sen de mi toprak fethedeceksin demeyin. Benim niyetim dünyaya ismimi duyurmak. Biliyorsunuz ki dünyaya ismini duyuran milyonlarca kişi var. Bizim topraklarımızdan da olsun diye. Bak mesela Mete Gazoz. Mete Gazoz'u biliyorsunuz. Eli cebinde olan, böyle silahla atan Yusuf Dikeç abi. Mesela Türkiye'ye Nobel ödülü getirmiş olan Aziz Sancar. Yani mesela Nusret, CZN Burak. Bunlar gibi dünya çapında büyük işlere başarı sağlamış insanlar gibi olmak istiyorum. Bir bakarsın belki dünyanın en iyisi biz oluruz. Dünyanın en iyi filmini, en iyi yönetmenliğini, en iyi YouTube kanalını, en iyi müziğini, dünyanın en iyisi olacağız. Türklerin adını tüm dünyaya duyuracağız. Bizim niyetimiz bu. Benim zaten hep kendi kendime şeyi hatırlatırım. Bu adamlar benim için bu kadar şey başarmış. Bana bu mu yakışır? Oturup insanları eleştirmek mi yakışır yoksa kendini geliştirmek mi yakışır? Tarzında şeyler yapıyorum. Kendimi sürekli o yüzden geliştiriyorum. Gelecek planların neler? Zaten gelecek planlarımı söyledim. Bu işi nereye kadar yapmayı düşünüyorsun? Bu işi sonsuza kadar yapmayı düşünüyorum. Çünkü bizim aşkımız pazara kadar değil, mezara kadar. Bu işi sadece bir kez bırakacağım. O da askere gittiğim zaman 6 ay boyunca askerliğimi yapıp gelene kadar o an video yükleyemeyeceğim diye düşünüyorum. Bedelli yapmayacağım. Ne kadar param olursa olsun ben bedelliye karşıyım. Vatanın bedeli olmaz diyerek düşünüyorum. O yüzden askerliğimi yapıp geleceğim. O süreçte video kanalda olmaz diye düşünüyorum. Abi nasılsın? Harikayım. Çok iyiyim. Bomba gibiyim. <sighs> Benden zaten asla olumsuz bir şekilde yorum alamazsınız. Asla benden kötü düşüncelere sahip olmamı bekleyemezsiniz. Biz her zaman en iyisiyiz.
Hayallerin neler? Dünyanın en iyisi olmak her açıdan. Ne diyor Mustafa Kemal Atatürk? Ülkesini en çok seven, işini en iyi yapandır. Ben de işimi en iyi bir şekilde yapacağım ve dünyanın en iyisi olacağım her konuda. Gerek sosyal medya açısından olsun, gerek diğer açılardan olsun. Mesela dünyanın en iyi YouTuber'ı biz olacağız. En iyi Instagram sahibi biz olacağız. Dünyanın en iyi influencer'ı biz olacağız. Dünyanın en iyi filmini biz çekeceğiz. Dünyanın en iyi müziğini biz yapacağız. Dünyanın en iyisi olacağız ve Türklüğün adını ve atalarımızı gururlandırmak için biz bu işte ilerleyeceğiz. Gerek Arda Turan gibi, gerek Mete Gazoz gibi, gerek Yusuf Dikeç gibi, elim cebime attım şu an gözükmüyor ama gerek Yusuf Dikeç gibi, gerek Nusret nasıl yapıyordu? Nusret gibi, gerek CZN Burak gibi, onlar gibi olacağız. Gerek Profesör Doktor Aziz Sancar gibi Türkiye'ye Nobel getireceğiz. Artık bunu bilemiyorum ilerleyen zamanlarda. Ben bu işe başladım. Bunları başaracağım da biliyorum zaten. Burada görebiliyorsan burada da görebilirsin. Ben burada görebiliyorum kendimi. Kendimi dünyanın en iyi yerlerinde görüyorum. Ve zaten buna da siz şahitlik edeceksiniz. Başından beri bana abone olup beni destekleyen herkese teşekkür ederim. 607 abone olduk. Bayağı da ilerliyoruz. Bu beni bayağı mutlu ediyor. Bir de sizlerden gelen mesajları görmek beni ayrı bir şekilde mutlu ediyor. Bana sorularını esirgemeyip bu videomuzda soran kardeşlerimize teşekkür ederim. Sorusunu görmediğim kardeşim varsa kusura bakmasın. Bu videonun zaten devamı kesin gelir. 20 beğeni bu video gelir diye düşünüyorum. O zaman diyeceğiniz başka bir şey yoksa benim diyeceğim başka bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.